Evet dostlar, şu anda Dünyanın Merkezindeki Adam kanalındasınız. Hepinize saygılar, sevgiler olsun. Bizlere abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle Tunç Sanat Evi diye bir yer bulduk. Orhan Gazi Güneyköy. Orhan Gazi Güneyköy. Birden dilim tutuldu. Gerçekten sanat evi. Kapısında bile sanat var. Şöyle çitleri yine öyle. Evet, benim o meşhur çanlardan bu kapıya da yerleştirmişler. Böyle sallayınca birinin geldiği anlaşılıyor. İlk gözüme çarpan şu masa. Bunda da güzel bir işçilik var dostlar. Evet. Gemici dümeninden e, kül tablası yapılmış ve sepeti avize yapmışlar. Aslında çok güzel bir fikir olmuş. Şöyle gidelim. Evet, izinsiz çekiyorum dostlar. Şöyle bir süs havuzu var. Ve evet, en sevdiğim tulumba. Bundan böyle su çekerdi eskiler. Tunç Sanat Evi'ni geziyoruz. Küçücük bir bahçesi var ama böyle tam bir seyirlik bir bahçe. Şeyh Şamil. Onu resmetmişler buraya. Evet, bu heykeli Güneyköylü heykeltıraş Tunç Ergüden Güneyköy için yapmıştır diyor. Şurada da böyle ahtapot desenli bir sandalye var. Mümkün olsaydı da içerisini de çekebilseydik. Evet, üstünde gaz lambası, fener ve at arabası, öküz, aa, at nalları var. Sepetler yine. Şöyle kapı tokmağının güzelliğine bakın. Buraya geliyoruz. Burada bir iş makinesi tezgahı var. Burada herhalde yapılıyor. Ağaçlar buraya hazırlanmış, şekillendirilmek üzere. Evet bakın, içeride at arabası var. Boya malzemeleri var. Ahşaptan yapılacak olan her şeyi buraya dizmişler. Evet, şirin bir çeşme var. Taşlardan yapılmış. Her şey el emeği. At arabası, öküz arabası tekerleği, kağnı arabası. Birçok ismi var. Bak, yerleri bu şekil yapmışlar. Böyle bir çiçeklik tarzında. Burada şömine yanıyor. Kamp şöminesi ortada. Ve kenarlarında böyle oturuyorlar dostlar. Ve genel bir görüntü alalım.
Evet, buraya da bir öküz arabası tekeri koymuşlar. Ve altına da seyvan yapmışlar. Serinlemek için gölgelik. Üzerine yan tarafta da defne ağacı var. Böyle şunlara salatalık ekiyorlar büyük ihtimalle. Çok küçük bir alan ama o kadar güzel dizayn etmişler ki insanın aklı almıyor. Şöyle sizin için burada böyle bir oturayım. Şu görüntüye bakar mısınız? Böyle zaman tüneli gibi eskilere aldı götürdü. Muhteşem masa. Ve o kadar serin ki gül sardırılmış. Şöyle göstereyim. Aynen. Bir dut ağacı var hemen üstte. Bakın buraya küçük bir tarh yapmışlar. Böyle çalılardan şöyle bir tarh yapılmış. Şöyle şu görüntüye hayran kaldım. Eski fotoğrafçılık anılarımdan kalma bir çekim tarzıyla şöyle çekelim. İlkten böyle çok dağınık dağınık gibi gözüküyor ama her yerinde bir sanat eseri var. Bunu Güneyköylü bir heykeltıraş yapmış dostlar. Ama şu sandalye böyle kral sandalyesi gibi. Taht yapmışlar resmen. Tunç Sanat Evi. Şöyle bir bakalım. Mor salkımlar ve büyük bir çınar ağacı ve altında çeşmesi var. Şu ileriki tepede de Sultan Baba Hazretleri yatıyor.
Evet dostlar, sanat evinin hemen yanında bin dokuz yüz altmış yediden kalma bir çeşme var. Tarihi bir çeşme. Yanındaki ağaçtan anlaşılıyor. Yaşlı ağaçtan, çınar ağacından anlaşıldığı gibi. Böyle yavaş yavaş ona doğru gidelim. Şu yanındaki şey kaynağın çıktığı yer büyük ihtimal. Evet. Y S E ne olduğu anlaşılmıyor. bin dokuz yüz altmış yediden kalma bir çeşmesi var. Şöyle köye genel bir bakış atalım. Şöyle. Az önce çektiğimiz sanat evi. Şöyle ara sokaklara gidelim. Evet, böyle eski evler var. Ve çok da güzel evler var. Yeni yapılar da var. Evet, yaz geldi dostlar. Sarmaşık sarmış evi. Evet, bir tane ev var burada. Kim bilir ne yaşanmışlıkları vardır. Kaç gelin, kaç damat buradan çıkmıştır. Evet, bakın böyle evler de var. Sıra sıra tek katlı bahçeleri, çevrili bahçesi. Güzel manevi bir atmosferi olan bir köy, Güney Köy. Tam böyle Orhan Gazi'nin girişinde kalıyor. Evet dostlar, şu anda tam köyün merkezindeyiz. Sağ tarafta, yani arkada ki mekanda Şeyh Şerafettin Hazretleri'nin e, dergahı bulunuyor dostlar. Orayı da çektim, sizlerle paylaşacağım. Burada tarihi bir çeşme var. Osmanlı'dan kalma. Şöyle onu çekelim. Şu anda tam köyün merkezindeyiz. Zübeyde'nin yeri diyor. Herhalde yemek yeniliyor orada. Daha açılmamış. Böyle güzel evler var. Tam e, merkez konumundayız şu anda. Konaklarla çevrili. Tam cami var. Birazdan e, caminin içinden de çekim yapacağım.
Şöyle bir sanki merkez noktası gibi bir konum çizmişler. Tam karşıda köy kahvehanesi var. Şöyle sizlerin de görebileceği gibi. Evet dostlar, ben e, camiye gireyim. Oradan bir çekim alayım sizler için. Güney Köyü Aşağı Mahalle Camii diyor. Şöyle böyle bir girişi var. İnşallah kapısı, heh, kapıda anahtar var. Açabilirsem açtım. Evet, şu resimlerde bu tarihi caminin eski hali, bu restore edilmiş halini sizlere gösterdim. Şu anda eski hallerini gösteriyorum. Evet, şöyle. Evet, caminin içine çiçek koymuşlar. Çok ilginç, çok da yakışmış dostlar.
Evet dostlar, caminin tam giriş girişindeyiz içerisinde. Bu sardunyalar büyük ihtimal bahçeye konuluyor. Kışı atlatsınlar diye buraya almışlar. Aslında çok da güzel durmuş orada. Uzun saksılarda. Bu tarafta da var.